Merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda Nisan ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Haydi başlayalım. Bu ay okuduğum ilk kitap Orhan Pamuk'un Veba Geceleri romanıydı. Geçen hafta çektiğim Orhan Pamuk Okuma Rehberi adlı videoda kısaca da olsa bahsetmiştim bu kitaptan. Ee, şimdi biraz daha detaylı bir şekilde bahsedeceğim. O videoyu izlemek isterseniz şuradan ulaşabilirsiniz. Bu videoların Instagram'dan paylaştığım versiyonlarında tabii ki orada bir şey olmuyor. Şizofren zannetmeyin beni. Videoların Instagram'dan ve YouTube'dan paylaştığım versiyonları azıcık da olsa farklılık gösteriyor. YouTube'dan izlerseniz orada ilgili linkin bulunduğunu göreceksiniz.
Gelelim şimdi konumuza, yani Veba Gecelerine. Veba Geceleri Orhan Pamuk'un on birinci ve son romanı. Bir Orhan Pamuk fanatiği olarak beni tatmin etmese de iyi bir roman olduğunu söyleyerek başlayayım söze. Neden beni tatmin etmedi? Önce ondan bahsedeyim. Beni tatmin etmedi çünkü ben Orhan Pamuk'un olay anlatımından ziyade roman kahramanlarının düşünce dünyasıyla meşgul olduğu romanlarını seviyorum. Bu yüzden benim ayağımı yerden kesen bir Orhan Pamuk romanı olamadı. Peki beklentimi karşılamamasına rağmen neden başarılı bir roman olarak ifade ediyorum? Şimdi oraya gelelim. Birincisi, karşımızda çok ince eleyip sık dokuyarak oluşturulmuş, ilmek ilmek örülmüş, özenli bir roman var. Bir kere bu bile yeter övülmesi için. İkincisi, tarihi bir roman olmasına rağmen hayal gücüyle yeşertilmiş bir coğrafya var kitapta. Olaylar Osmanlı toprağı olan ama aslında var olmayan hayali bir Ege adası olan Minger'de geçiyor. Orhan Pamuk oturmuş, gerçekte var olmayan bir yeri hayal etmiş, kelimelerle var etmiş, üstüne bir de oturup sokak sokak haritasını çizmiş. İnsana pes dedirtecek bir hayal gücü ve emek var ortada. Kapaktaki çizimin de bu haritanın da Pamuk'a ait olduğunu hatırlatalım. Kitap yayınlanmadan önce de kitabı yazma sürecinde çizdiği bazı eskizleri paylaşmıştı Orhan Pamuk. Pamuk'un ana otobiyografi kitabı İstanbul Hatıralar ve Şehri okursanız zaten Pamuk'un resim sanatıyla ne kadar yakın bir ilişkisi olduğunu öğrenebilirsiniz. Neden başarılı bir roman sorusunun üçüncü cevabı güncel bir konuyu yakalamış olması. Bir yılı aşkın bir süredir pandemiyle boğuşuyoruz. Bu dönem hala yaşanıyorken tutup da bu zamanları anlatan bir roman yazamazsınız. Ama atmosferi bugüne çok benzeyen, tarihte yaşanmış bir, yaşanmış bir salgını anlatırsanız dolaylı yoldan da olsa gündemi yakalamış olursunuz. Romandaki olaylar yüz küsur yıl önce geçmesine rağmen günümüzde yaşadığımız şeylerle benzerlikler bulmak okuyucuyu hem şaşırtacak hem de ürkütecek. Bu kitapla ilgili pek çok polemik de ortaya atıldı. Pamuk'un kitaptaki kolağası Kamil karakterinden hareketle Atatürk'e hakaret ettiğini iddia edenler falan oldu. Ben bu görüşe katılmayanlardanım. Milletçe öküz altında buzağı aramaya çok meraklı olduğumuz için bu tarz şeylere aslında şaşırmadım. Pamuk tarihi bir roman yazarken suya sabuna dokunmadan yazabilir miydi peki? Elbette yazamazdı. Pamuk da satır aralarında cumhuriyete, modernleşmeye, batılılaşmaya, Osmanlıcılığa, milliyetçiliğe ve bir dolu şeye dair belli belirsiz dokundurmalarda bulunuyor. Akıllı ve dikkatli okur bunları yakalar.
Lakin bunları bulunca da lölölö yapmanın da bir anlamı yok. Sonuçta bu bir tarih kitabı değil. Bir kurgu eser ve bu kurgu eser resmi tarih tezlerini desteklemek zorunda değil. Kaldı ki bu kitapta Atatürk'e hakaret edildiğini düşünen aklı evveller bu kitapta asıl ve en çok siyasal İslamcıların, tarikatların ve günümüz siyasetçilerinin tiye alındığını nasıl göremez ve fark edemez? Bunu anlayamıyorum. Ki Mustafa Kemal Atatürk en çok bu siyasal İslamcılarla mücadele etmiştir. Neyse efendim, lafı çok uzattım. Siz sağda solda daha çok okunmak için milleti galeyana getirenlere kulak asmayın. Kendiniz okuyun, kendiniz karar verin neyin ne olduğuna. Benim için bir Orhan Pamuk romanından ziyade bir Ahmet Ümit romanını andırsa da Veba Geceleri'nin ilgiye değer bir roman olduğunu düşünüyorum.
Bu ay okuduğum ikinci kitap Elveda Selanik'ti. Bir masal dünyasından geriye kalan anılar alt başlığıyla verilen bu kitap, bu başlıktan da anlaşılacağı üzere anı tarzında bir eserdi. Anı okumayı çok severim. Bu eseri de çok severek okudum. Bu kitap okuma grubumuzun Nisan ayı kitabıydı ve tüm grup kitabı severek okuduk.
Selanik bizim ismine çok uzak olmadığımız bir şehir. Tarih kitaplarında Atatürk'ün doğduğu ve onun fikir dünyasının oluşmasını sağlayan kozmopolit bir kent olarak hep adı geçmektedir. Elveda Selanik'te bir İspanyol Yahudisi yani bir sefarad olan Leon Şiyaki'nin anılarını okuyoruz. Leon'un ataları İspanya Krallığı tarafından bin dört yüzlü yılların sonunda bir tehcire tabi tutuluyor ve gelip Osmanlı hakimiyetindeki Selanik'e yerleşiyorlar. dört yüz yıl yaşayıp yurt bildikleri bu topraktan ise bu sefer Balkan Savaşları yüzünden kaçmak zorunda kalıyorlar. Leon Şiyaki aslında bir yazar değil, ticaretle uğraşan biri ama kalemi çok iyi ve anılarını edebi ve kıvrak bir dille kaleme almış. Dönemin Selanik'ini çok iyi anlatıyor. Türküyle, Bulgarıyla, Rumuyla, Müslümanı, Hristiyanı, Yahudisiyle nedenli önemli bir kültürler mozaiği olduğunu çok güzel işlemiş anılarında. İnsan bu anıları okurken insanın insana ettiğine bir kez daha hayret ediyor ve üzülüyor. Ama pek çok şey de öğreniyor bir yandan. Özellikle tarihe meraklı olanların, anı okumayı sevenlerin mutlaka okumasını tavsiye ederim.
Bu ay okuduğum bir diğer eser Doktor Serkan Karaismailoğlu'nun Kadın Beyni Erkek Beyni adlı kitabıydı. Yazarın asıl popüler kitabı Pia Mater adlı romanı. Bu ise bir roman değil, bir araştırma kitabı. Yani bir popüler bilim kitabı. Adından da anlaşılacağı üzere kitap beynimiz üzerine yazılmış. Sayın Doktor Serkan Karaismailoğlu Hacettepe Üniversitesi'nde beyin üzerine çalışmalar yapan bir sinir bilim uzmanı. Yani kitap bir uzmanın elinden çıkma.
Kadınların erkeklerle ilgili, erkeklerin de kadınlarla ilgili bir dolu ön yargısı mevcut. Bu kitap bu ön yargılarımızı yıkmaya ve birbirimiz hakkında yeni pek çok şey öğrenmeye vesile olacaktır arkadaşlar. Kadınlar, sizin söylediklerinizin neden erkeklerin bir kulağından girip bir kulağından çıktığını merak ediyorsanız, erkeklerin size odunca gelen bir dolu davranışı olduğunu düşünüyorsanız bu kitabı okuyun. Erkekler, kadınların neden çok konuştuğunu, neden her şeyi bizden daha iyi kavradıklarını öğrenmek istiyorsanız bu kitabı okuyun.
Bu kitapta anlatılanlar bilimsel arkadaşlar. Laf kalabalığı ya da uydurulmuş şeyler değil. Bu bahsettiğimiz şeylerin beynimiz tarafından nasıl yönetildiğini ve tüm bunların az bilinen bir gerçek olsa da erkek ve kadın beyninin farklılıklarından kaynaklandığını yazarımız bilimsel bilgilerle tek tek anlatıyor. Anlatımı da o kadar tatlı ve mizahi ki elinizden bırakamıyorsunuz kitabı. Bence erkeklerin öküz olduğunu düşünen tüm kadınlar ve kadınların neden böyle olduğuna akıl erdiremeyen tüm erkekler okumalı.
Nisan ayında okuduğum son kitap Ayfer Tunç'un son romanı olan Osman'dı. Osman aynı zamanda Kapak Kızı ile başlayan Yeşil Peri Gecesi ile devam eden üçlemenin de üçüncü ve son kitabıydı. Diğer iki kitap gibi bunu da çok sevdim. An itibariyle ben bir Ayfer Tunç fanatiyim. Onun karakterlerini bu denli ete kemiğe büründürebilmesine, tüm duyguları bu kadar iyi anlatabilmesine hayranım. Benim bir gün yazdığım kitapta şuna da değinmeliyim dediğim her şeye onun zaten değinmiş olmasını hiç kıskanmıyorum. Sadece hayranlıkla izliyorum. Biraz önce Kadın Beyni Erkek Beyni adlı kitaptan bahsetmiştim. Bu kitabı okumadan önce de böyle düşünüyordum ama kitap okuduktan sonra düşüncem iyice pekişti. Bence kadınlar erkeklerin bir üst versiyonu. Ya kadınlar tam bir çelişkiler yumağıdır ama üretkenlik ve yaratıcılık açısından erkeklerden hep daha iyidirler. E, tabii ki toplumsal yapılar, erkek egemen toplumlar, erkeğin ürettiği, kadının seyrettiği ortamlar yaratmışlar maalesef. E, kadına daha az fırsat verildiği için, kadına belli bir rol biçildiği için kadınlar daha az üretebilmişler. Ama ürettiklerinde de erkeklerden arkada olmadıklarını göstermişler. E, bunun örneği olan bir sürü edebiyatçı var ve Ayfer Tunç da bunlardan biri. Bu üç kitapla ilgili sonrasında başka bir video çekmeyi düşünüyorum yapabilirsem. Bu yüzden e, burada çok uzun uzun bahsetmeyeceğim. Sadece şunu söyleyeyim. Çağdaş Türk Edebiyatı'yla ilgilenen herkesin bu üç kitabı sırasıyla okuması şarttır. Kaçınılmazdır. Okunmaması teklif dahi edilemez. Bu video bu kadar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kitapta kalın.